Bluetooth mode.
Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin değerli üyeleri, değerli Çetinkaya ailesi, değerli Çetinkaya dostları, yedi Temmuz iki bin yirmi beş Pazartesi günü kaybettiğimiz Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin kırk bir yıllık üyesi sevgili Hikmet Çetinkaya'yı uğurlamak için Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nde hep birlikteyiz. bin üç yüz doksan numaralı sicil numaralı üyemizdi. kırk bir yıldır gazeteci ve yazar olarak Türk basınına çok önemli hizmetleri oldu. Hepinizin iyi bildiği kısa olarak özgeçmişinden birkaç not paylaşmak istiyoruz. bin dokuz yüz kırk iki yılında Edremit'te doğdu. Lise öğrenimini Manisa Erkek Lisesi'nde tamamladı. Mesleğe bin dokuz yüz altmış altı yılında Cumhuriyet Gazetesi'nde başladı. Uzun yıllar muhabirlik ve röportaj yazarlığı yaptı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılından bu yana da köşe yazarlığı yapıyordu. Bir dönem İzmir temsilciliğini yürüttü. bin dokuz yüz doksan iki yılından iki bin yılına kadar Cumhuriyet Gazetesi'nin genel yayın koordinatörü olarak çalıştı. Yayınlanmış birçok kitabı var. Kitaplarının isimleri zaten, e, bu ülkenin meselelerini çok önemsediğini ve hep gündemde tutmak istediğinin örnekleriyle, e, dolu. Kendisini kaybettiğimiz için çok üzgünüz. Ailesine ve basın topluluğumuza tekrar, e, başsağlığı ve, e, sabır diliyoruz. Şimdi sözü Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız Sayın Vahap Munyar'a veriyorum.
Teşekkür ederim.
Değerli Çetinkaya ailesi, değerli meslektaşlarım, meslek büyüklerim. Ben Hikmet abiyi Cumhuriyet'in İzmir temsilcisi olduğu dönemde bin dokuz yüz seksenli yılların başlarında e, Kenan Mortan aracılığıyla tanıdım. Ondan sonra da çok seyrek görüşsek de e, ilişkimiz e, devam etti. Ve son yıllara kadar, son yıllarda biraz kopuk e, görüşüyorduk. E, benim için çok önemli bir ustaydı. Öğrencilik yıllarımda e, Cumhuriyet'ten özellikle röportajlarını okuduğum, izlediğim, tabii daha sonra mesleğe başladığım yıllarda da daha dikkatli okuduğum bir büyüğümdü, meslek büyüğümdü. E, bu ülkenin başına bela olan FETÖ olayını ilk yazanlardan, tabii ki İzmir'de olmasından dolayı çok yakından izliyor ve biliyordu. E, ve e, sürekli de yazdı. Başına da bela açıldı ondan sonra, onu da biliyoruz. E, önemli bir kalem, önemli bir e, meslek büyüğümüzdü. Kendisini kaybettiğimiz için üzgünüz. Hem ailesine hem meslektaşlarımıza e, sabır diliyorum. Kendisine de Allah'tan rahmet diliyorum.
Çetinkaya ailesinden e, sevgili eşi Nezihe Çetinkaya, kızları Profesör Doktor Bertil Emrah Oder, Profesör Doktor Sıla Çetinkaya, Ayşen Çağrı Çetinkaya, torunları Lara, Batu ve Lila, kardeşi Betül Erişler, Kemal Erişler, damatları Burak Oder ve Profesör Doktor Halil Üster bizimle birlikte. Ailenin adına Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyesi ve Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Sedat Simavi Ödülleri Sosyal Bilimler üyesi sevgili Bertil Emrah Oder konuşacak.
Çok çok teşekkür ediyorum. Değerli gazeteciler, değerli basın emekçileri, bugün buraya gelen herkes ve sevgili ailem. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'ne bu anma törenini düzenlediği için öncelikle teşekkürlerimizi iletmek istiyorum. Babam yaklaşık elli beş yılını Cumhuriyet Gazetesi'ne adadı. Sayesinde Cumhuriyet bizim de aslında yuvamız oldu. Uzun yıllar boyunca ezilenlerin, güçsüzlerin, yoksulların, emekçilerin sesini basına taşıdı. Ekonomik, siyasal ve dinsel sömürüye karşı eşit, özgür, laik ve demokratik bir Türkiye'nin özlemi içinde yoğun bir şekilde çalıştı. Babamla birlikte Türkiye'nin bütün siyasal ve toplumsal gündemi bizim evimizin içinde oldu. Demokrat ve çileli bir kuşağın aydınları, bilim insanları, sanatçılar, gazeteciler ve hak savunucuları bizim de ailemiz oldu.
Babam hepimize çok zengin anılar bırakarak gidiyor. Bu anılar sadece onun mesleki anlamdaki deneyimleri, bilgisi veya başarılarıyla sınırlı değil. O aynı zamanda yaşamın değerini bilen, insanın değerini bilen, yaşama sevincini içinde duyan, zevkli ve oldukça da keyifli bir insandı. Şimdi giderken arkasında Ara Güler'in hocalığında öğrendiği fotoğrafçılığı, karikatür eskizleri, Angela Lansbury'nin filmleri, Liv Montand'ın şarkıları, kitap fuarları, siyasal parti kongreleri, grev çadırları, her yere içinde götürdüğü İzmir'e ve koskocaman büyük bir kütüphaneyi bırakıyor. Ama biz biliyoruz ki onun bıraktıkları hiçbir zaman onun boşluğunu doldurmayacak. Hepinize tekraren çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Şimdi uzun yıllar üyesi olduğu Türkiye Yazarlar Sendikası'nın ikinci Başkanı Sayın Mustafa Köz de burada. Buyurun.
Öncelikle sevgili ailesine ve dostlarına ve hak savunucularına başsağlığı diliyorum. elli yıl böyle bir ülkede, her gün her şeyin olabileceği bir ülkede elli yıl gazetecilik yapmak, bir hak direnişçisi olmak hiç de kolay değil. Bunun için bir ömrü verdi Hikmet Çetinkaya. Bir ömrü daha olsa onu da verirdi. Halk için, toplum için, toplumsallık için mücadele etmek de böyle bir şey. Kendi mutluluğu için değil, yeryüzünün mutluluğu için savaştı. O güzelim röportajları, gazeteciliğin ilk yıllarında o birikimini genç gazetecilere bırakmış olması da başlı başına bir değerdir. Bazı aydınlar yaşadıkları dönemle beraber yaşadıkları dönemin sonrasına da bir şeyler söylerler. Sadece yaşadıklarıyla kalmazlar. Bir aydınlanma savaşçısı olarak sonrasına da önemli bir kalıt bırakırlar. Hikmet Çetinkaya'nın insanlığa bıraktığı kalıt iyi bir dünya özlemi, eşit, özgür bir yeryüzü ve bir ülke özlemiydi. Onun kalemini ve yazdıklarını bir miras olarak Yazarlar Sendikası taşıyacak. Bizim de üyemizdi, ilk üyelerimizdendi. Bu şunu da gösteriyor, örgütlü bir aydının hayatın her alanına müdahale edebileceğini biz Hikmet Çetinkaya'dan da öğrendik. Sözcükler içinde uyusun. Başsağlığı diliyorum herkese.
Teşekkür ederiz. Ee, İstanbul Barosu Başkanı Sayın Profesör Doktor İbrahim Kaboğlu bizimle birlikte. Buyurun.
Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Söylenmesi gerekenler söylendi. Ben liseden itibaren, lise öğrencisiyken gazete yazılarıyla, kendisiyle Cumhuriyet üzerine tanıştık ve son nefesine kadar yazmış olduğu yazıları izlemeye, okumaya çalıştım. Gerçekten katkıları özellikle Türkiye'nin o bunalımlı on yıllarında, hele hele FETÖ, Fethullah Gülen Hoca Efendi Hazretleri dendiği dönemde cesaretle o karşı darbeye karşı kullandığı kalem, yazıları hepimizin anılarında, Cumhuriyet Gazetesi davasında verdiği mücadele, hukuk mücadelesi hep gazeteci olarak e, zannediyorum bıraktığı miras Türkiye'ye yalnızca gazeteci olarak verdiği mücadele değil, biraz önce anons ettiğimiz ailesi, kızları, ikisiyle şimdi tanıştım ama sevgili Bertil Emrah Oder, yıllardır birlikte çalışıyoruz hukuk alanında, anayasa hukuku alanında ve herhalde o yarım kalan hukuk mücadelesini sürdürmek için böyle bir mirasa gerek vardı. Kendisini hep saygıyla, sevgiyle anacağız ve ne mutlu ki kendi çocuklarıyla, kızlarıyla, özellikle sevgili Bertil Hoca ile hukuk mücadelesini sürdüreceğiz. Nur içerisinde yatsın. Sağ olun, var olun hepiniz için.
Hikmet Çetinkaya'nın çalışma arkadaşlarından hem uzun yıllar Cumhuriyet'te birlikte görev yaptığı cemiyetimizin kıdemli üyelerinden Hürriyet Gazetesi köşe yazarı Sayın Yalçın Bayar.
Sizlere <clears throat> sağlığı diliyorum. Bir şeylerin eksik olduğunu da görüyorum burada. Biz, ben yirmi dokuz yıl Cumhuriyet'te çalıştım. Bir de Hikmet'le hep haber üzerine tartışırdık. Çok da İstanbul'a geldiği zaman veya da ben İstanbul, İzmir'e gittiğim zaman her zaman böyle bilmem hüzünlü şekilde dedikodu yapardık çok şey için, Hürriyet üzerine, şey Cumhuriyet üzerine. Bir tane Cumhuriyetçiden bir tane kaldı. Kimi var hiç görmedim. Nerede Cumhuriyetçiler burada? Yani gerçekten çok üzgünüm. Özlem var, biliyorum, biliyorum. Seni, seni, seni de kendimi de e, bak, bak ya, garibanlar gelmiş yani, hiç.
Ben de varım. doksanlı yıllar. doksanlı yıllar.
Sen de buradasın.
Şimdi efendim eski, eski yazı işleri müdürlerimizden e, Bülent Dikmener'le çok dostluk, hatta yurt dışına, Rodos'a, Modos'a da gittiğimiz dönemler oldu. Bir gün e, dedi ki Bülent Dikmener gel dedi, sen Hikmet'le arkadaşsın ama telefon arkadaşlığı çok ağırlıklı. Beraber gidelim şeye dedi, e, İzmir'e. Genç bir gazeteci alacağız dedi. Onu dedi şey yapacağız. E, büroya. O zaman ne, sen bilir misin ismini? Sporcu, Milliyet'teydi onu bir ara geldi o, temsilci oldu. Neydi Milliyet'teki şeyin adı? Spor yazarıydı, sonra geldi. Bak herkes unutuyor. Şimdi biz e, onun üzerine gittik. Hikmet, hakikaten Hikmet geldi, tanıştık orada. Ben de haber müdürüyüm, daha yeni haber müdürü olmuşum. Böyle kalkıp sonradan geçmişte bana bir şey, şey, Yunt Dağları'nın nerede olduğunu bilmiyorsun sen derdi bana Manisa'da. Ben de sus ulan, ben sen, ben aldım seni gazeteye derdim. Böyle çok şeylerimiz vardı, e, o sohbetliklerimiz vardı. Gazeteyi çok düşünürdük biz. Cumhuriyet'in çok farklı bir yapısı vardı. İlhan abi, özellikle İlhan Selçuk'u da anmak isterim. Kendisini daha sonraki yıllarda İstanbul'a şey yapıldı, çekti. Orada ona ciddi bir köşe var. Gerçekten o siyaset köşesi şöyle bir on beşinci sayfadan çıkardı. Uzun yıllar takip edilmesi gereken, inşallah sizlere kalıyor onların arşiv marşiv. Vallahi çok üzülürüm o yazılar. Bu Türkiye'nin şeyi, fotoğrafı çıkardı orada. Sonra e, ya başka şeyler vallahi aklımda kalmadı. Sersem gibi buraya geldik, dilim kurudu ya, bir şey oldu. Çok öpüyorum sizleri, çok eksik olun. Zaten mühendise de şey,
Bedri Bey, siz bir şey söylemek ister misiniz? Buyurun.
çok fena bak ne
Sevgili Hikmet Çetinkaya abimizle uzun yıllar aynı gazetede sütundaşlık yaptık. Türkiye'nin maalesef bugünlere kadar gelmesine neden olan en karışık günlerde hem yobazlarla hem ikinci cumhuriyetçilerle hem FETÖ'cülerle korakor mücadele ettiğimiz yıllardı. Maalesef e, başta Cumhuriyet yazarları olmak üzere aydınlarımızın teker teker öldürüldüğü yıllardı. Ve e, sevgili Hikmet Çetinkaya hiçbir zaman ödün vermeden aynı kararlılıkla, aynı cesaretle yola devam eden isimlerin en başında geliyordu. Hiçbir tehdit, hiçbir hakaret, hiçbir medyatik komplo, hiçbir şey onu yıldırmazdı ve Türkiye'deki basın ortamının o yıllarda yaşadığı kirlenmeye ve antidemokratik emellere sonuçta hizmet eden bütün yapılara karşı dimdik mücadele etti. Kendisini her zaman bu cesur, ödünsüz, Atatürkçü, sol değerlerin her birine büyük bir emek ve saygı gösteren kimliğiyle anacağız. Başımız sağ olsun.
Özlem Hanım, konuşmak ister misiniz?
Teşekkür ederim söz verdiğiniz için. Buraya ben biraz erken geldim. Çünkü Hikmet abiye gerçekten sonsuz bir sevgim ve saygım vardı. Ve Babıali yokuşunu çıktım. Eski anıları biraz tazeleyeyim dedim. Az önce de bizim Cumhuriyet'in eski binasına gittim. Kapı kapalı tabii, yani oraya bir şey çekmişler. Oradaki ağaçların ve o binanın eğer dili olsa neler anlatırdı diye düşündüm. Gözlerim doldu. Sanki pencereden bakıyormuş hissine kapıldım. Çok şey yaşadık biz onunla beraber. Yani o benim için zaten Cumhuriyet daima Cağaloğlu'ndaki eski binada kaldı. Yani gönlüm orada kaldı. Şişli'ye ben bir türlü alışamadım. Ve oradaki o anılar, onun o dik duruşu, yazıları, ondan öğrendiklerimiz, dostluk çok çok bizim için önemliydi. Anısının önünde saygıyla eğiliyorum. Ailesine ve te- bütün sevenlerine tekrardan sabırlar diliyorum.
Cumhuriyet'teki çalışma arkadaşlarından Akın Bey de burada. Akın Bey, konuşmak isterseniz.
Hikmet abiyle benim de bin dokuz yüz doksan ikide başlayan bir birlikte aynı gazetede çalışma şansına sahip oldum. Fakat onun bütün diğer çalışanlardan ayırt edici bir özelliği vardı. O haftanın yedi günü gazetedeydi. Hikmet abinin mayasında, fıtratında gazetecilik vardı. Ee, ve bence yazılarından, e, çok daha önemlisi çalıştığı kurumda Çalıştığı mesai arkadaşlarıyla kurduğu ilişkinin biçimiydi, özüydü. Bugün Türkiye'nin tanıdığı birçok gazetecinin, muhabirin, editörün, her anlamdaki çalışanın belli yerlere gelmesinde çok büyük katkısı ve emeği vardır. Ektiklerini biçtiğini görüyoruz basın dünyasındaki arkadaşlardan. Onun yetiştirdiği, onun yetişmesine emek verdiği, katkı verdiği insanlar bugün onun savunduğu, hayatı boyunca savunduğu değerler uğruna hala bu zor koşullarda mücadele ediyorlar. Dolayısıyla Hikmet abi boşa bir şey ekmemiş oldu. İyi ki tanıdık onu. İyi ki birlikte olduk. Onu seviyoruz. Uğurlar olsun Hikmet abi.
Teşekkür ederiz. Hikmet Bey ile İzmir temsilciliğinde çalışan meslektaşlarımızdan Server Bey, yanlış ifade etmeyeyim.
Serdar Kızık.
Efendim?
Serdar Kızık.
Serdar Kızık.
İzmir temsilen konuşuyoruz.
Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Benim abimdi. Bana gazeteciliği öğreten. Cesur yürekli bir kişi o. Ve Türkiye için çok önemli bir aydındı, değerdi. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm.
Serdar e, çok önemli bir çocuktu. Bu çok Hikmet buna bıraktı şeyi, temsiliyeti. Mustafa Balbay, Celal Başlangıç, Hakan Kara gibi isimlerin hakikaten o camiadan, Hikmet'in kucağından, elinden yetiştirilen arkadaşlarımız da onlar. Celal Baş, Celal de genç, bir yıl falan oluyor. Kaybettik. Başka bir şey söylemek, ben çok mutluyum. Burada daha konuşması gereken bir sürü daha var.
Başka söz almak isteyen var mı meslektaşlarımdan, arkadaşlarımdan?
Seferihisar'da nerede? Seferihisar nerede?
Başka söz almak isteyen var mı? Biliyorsunuz Levent'teki Barbaros Hayrettin Camisi'nde öğle namazının ardından uğurlayacağız. Ee, Çengelköy'de mezarlıkta toprağa verilecek. Eğer başka söz almak isteyen yoksa değerli meslektaşımızı dua ile uğurlayacağız. Hocamızı davet ediyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Pek aziz ve kıymetli cemaatim, Yüce Rabbimiz sayılı nefeslerini, fani hayatını, sayılı günlerini tamamlayıp yaptıklarının karşılığını, hizmetlerinin karşılığını görmek üzere ebedi alemine intikal ve irtihal eden Hikmet Çetinkaya büyüğümüze gani gani rahmet eylesin. Ahiret yurdunu dünya yurdundan daha abat, daha mamur, daha güzel, daha kolay eylesin. Elbet bir gün başımıza bu ölüm gelecek. Ayet-i kerimede Rabbimiz öyle buyuruyor. Sizin kaçıp durduğunuz ölüm elbette bir gün sizi yakalayacak. Tabii ki ölümden korkmaya hiç hacet yok, hiç lüzum yok. Ona hazırlık yapmaya lüzum var. Hani atalarımızın dediği gibi korkunun ecele faydası yok demiş atalarımız. Elbet bir gün bu hakikat hepimiz hakkında tecelli ve tahakkuk edecek. Cenab-ı Hak hepimizi sağlık, sıhhat, afiyet üzere hayırlı uzun ömürler, sıralı ölümler nasip eylesin. Bu son yolculuğunda merhum Hikmet Çetinkaya beyefendi büyüğümüz sizlerden, tanıyanlarından bir güzel dua, bir güzel helallik, bir de güzel şahitlik bekler. Hali hayatında, kemali sıhhatinde merhumu nasıl bilirdiniz? Allah'a, Resulullah'a, Kitabullah'a inanmış, iyi bir insan, iyi bir vatanperver, iyi bir kardeş olduğuna ve Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? İnsani, İslami, dünyevi, uhrevi, maddi, manevi haklarınızı, özellikle akrabalık, evlatlık, zevcelik ve arkadaşlık haklarınızı, kul haklarınızı geri almamak üzere helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbimiz şahitliklerimizi ve helalliklerimizi dergahında kabul eylesin. Taksiratını af eylesin, seyyiatını hasenata tebdil eylesin. Başta sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere cümle enbiya, evliya, şu güzel vatanı bizlere emanet bırakan Gazi Mustafa Kemal'in ve onun silah arkadaşlarının ve onun yolunu devam ettiren cümle vatanperver kardeşlerimizin, cümle şehitlerimizin, gelmiş ve geçmişlerimizin, özellikle de merhum Hikmet Çetinkaya Beyefendi büyüğümüzün ruhuna, Allah rızasına El Fatiha.
Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ediyoruz. E, bu dayanışmayı gösterip meslektaşımızı uğurlamak için bizimle birlikte olan tüm katılımcılara şükranlarımızı sunuyoruz.
Hep beraber tabutu araca alabiliriz. Buyurunuz. Dört taraftan alalım. Dengeli olsun.